De ne oluyor maşallah dediği iki gün yaşamıyor. <laughs> Tabii. Tabii. Peki onlar onların ayrılığı bile asaletli olur.
Ama
Bak okey. Bu kabulümüz.
Evet, öyle bir
evet.
Aynen.
görüntüleri var. <laughs> Öyle bir görüntüleri var.
<laughs> Aman ayrılmasınlar.
Allah korusun. Peki son zamanlarda bizim bu masada çokça konuştuğumuz, hmm. şimdi bir e, bu konuların uzmanı olarak sana danışacağımız, soracağımız bir konu var.
Hı hı.
E, sevgili izleyiciler, Özcan Deniz e, biliyorsunuz kendisinden yirmi dört yirmi beş yaş küçük e, tasarımcı Samar Dadgar'la aşk yaşıyor. Yüzüklerde takıldı. Tarih henüz verilmedi. Eğer nikah masasına oturursa Özcan Deniz'in ikinci evliliği olacak. Fakat Özcan Deniz'in annesi Kadriye Hanım, evet üç, ilki Almanya'daydı doğru. Özcan Deniz'in annesi Kadriye Hanım bu işe karşı ve bunu açık açık kameralarda söyledi. Oğlumun evlenmesini istemiyorum dedi ve Samar Dadgar'dan da bir tepki geldi. Önce anneyi izleyip hatırlayalım.
Yani siz artık hani Özcan Bey'in evliliğine, hani evlenme durumuna sıcak bakıyor musunuz? Hani bir arsız yapma olayı vardı diye.
Ha, şimdi burası sakat.
Yani onunla ilgili.
Ee, ben Özcan'ın, duysun da bunu, Özcan'ın evliliğini istemiyorum. Bir tane çocuğu da var ama kız arkadaşıyla da mutluluklar diliyorum. Yani illa nikah masasına mı oturmak lazım? Gönüller bir olsun, kalpler bir olsun, dürüstlük olsun. Bunu Allah'ımdan diliyorum. Evet, duyacak tabii şu konuşmalarımı. Evet, evli, evliliğini istemiyorum. Zaman zaman ben dinliyorum magazinde bunu. E, tabii ki belki t-, bu konuşmam e, kız arkadaşının gücüne de gidebilir, bilmiyorum. Ama ben istemiyorum. Özcan da bunu düşünmesi lazım.
Evet, Samar'ın da bir tepkisi var. O da hazırsa izleyebiliriz aslında.
Samar'ın da evet, Nişantaşı'nda yürürken arkadaşlar mikrofonu uzatmışlar.
Ve müstakbel kayınvalidesinin sözlerini sormuşlar.
Evet.
Samar Hanım, bir şey sorabilir miyiz? Ee, bugün gazetelerde çıkan bir haber vardı. Özcan Bey'in e, annesi sizi gelin olarak istemediğine dair. Bu konu hakkında ne söyleyeceksiniz?
Açıklamasının ardından hemen müstakbel gelen gelin e, Nişantaşı'nda bir mücevher mağazasına girerken görüntüleniyor. Yani alt metninde sanki kalbi kırılmış Özcan Deniz sevgilisini böyle ödüllendiriyor. Bak git canım, özel mücevher seç kendine.
Git kendine bir hediye al.
<laughs>
<laughs> Çok iyisiniz ya.
Buradan da bir gündem çıkarıyorlar diyorsun.
Yazdık.
Ne diyorsun Kadriye Hanım'ın açıklamalarına?
Ya bir kere hani hiç hiçbir anne hani oğlunun haberi olmadan böyle bir açıklama yapmaz. Yani bu camia açık konuşuyorum tabii.
Evet.
Evet.
Yani hani e, ikincisi burada gördüğüm şöyle bir şey var. E, annesinden ayrışamamış erkekler ilişki yaşayamıyorlar.
Hmm.
Yani çünkü anne, bazı anneler evlatlarından bir tanesiyle flört ediyor sürekli. Onu kendine yatırım yapar gibi tutuyor.
Hmm.
Onun evlenmesini istemiyor. Bu evlenme istememenin amacı da şu, mal paylaşımı.
Hmm.
Genelde budur. Yani para dışarıya çıkmasın, içeride kalsın.
Hmm.
Aslında ihtiyaç budur.
Hı hı.
Bunun için yapılır. Yoksa önemli değildir evlilik aileler için.
Mal varlığını koruma aslında.
<clears throat> Öncelik budur her zaman.
Evet.
Mal varlığını koruma. Ee, ikincisi yani artık belli bir yaşa gelmiş bir insanın kararlarını kendisinin vermesi gerekiyor. Anne artık bu konulara girmemeli.
Hmm.
Biz burada şunu görüyoruz. Demek ki ayrışamıyor anneyle oğul ve e, evlense de boşanacak tekrar. İlişkiler yine problemli devam edecek.
Hmm.
Onu gösteriyor.
Ya da biraz evvel e, seyirciler haberi izlerken biz masada da konuştuk. Aslında Özcan Deniz'in de çok evlenmeye niyeti yok da annesinin üzerinden mi bir
Hı.
Mesaj veriyor.
mesaj veriyor?
E tabii yani hani kendi aralarında konuşuyorlardır bunu.
Tabii
E
Yani şu
aile
tabii.
aslında aman kendi kendine gelin güvey olma.
içinde bu konuşulmuştur.
Aynen.
Kıza bir mesaj bu.
Aynen yani ilişki yani evlilik e, evlenmeden de devam ediyor. Bir de düşünsene bak çok ilginç. Ee, Anadolu'da yetişmiş bir aile.
Evet.
Artık hatırlıyor musun?
Tam tersine ister.
Birkaç program öncesinde şey demiştim. Evlilik olmayacak ileride diye.
Evet dedin.
Artık Anadolu'dan da bu sesler çıkıyor bakın. Evliliğe gerek yok. Birlikte yaşasınlar.
Çünkü neden? Boşanmalarda milyon dolarlıklar ya da milyon T L'lik nafakalar, tazminatlar havada uçuşunca o malın parçalanmasını istemiyor aileler.
Tabii.
Ama aşkımcığım söz konusu kendi kızı olsaydı.
İstemiyor. Aa, o ayrı.
Aman kızım evlenmeyin böyle gezin falan der miydi?
Hayatta da.
Ha?
<laughs> Hayatta.
Ya da Kadriye Hanım, evet,
Bu da ayrımcılık işte yani
Tabii ki.
ya da Kadriye Hanım'ın kızı evlenmek üzereyken geliyor diyor ki anne evleneceğim ama e, eşimin ailesi evlilik sözleşmesi istiyor.
baktığında tabii.
Hiçbir şekilde pay alamayacaksın şeklinde.
Hı.
O zaman ne der acaba? Bir de böyle evlilikler var.
E, ya o zaman şunu gösteriyoruz biz. Hala demek ki erkek yine ön plana alınıyor. Kadın ikinci planda. İkincisi e, burada yapılan da kadına şiddet.
Hmm, tabii.
E tabii. E, kadının duygusunu diyor, bastır o duygunu diyorsun.
Tabii. Bitirdin kızı sen.
Yani bitirdin yani. Buraya da bakmak lazım.
Yüzük taktık ama o yüzükten sonra üç yılda sürer, beş yılda sürer, geri de döner.
O yüzük öyle eskir o parmakta.
Aynen. Ama ben şunu söyleyeyim artık lütfen ya. Yani geldiğimiz çağda annenizden babanızdan ayrışın. Yani kendi hayatınızın kararlarını kendiniz verecek yaşa geldiyseniz artık bu önemli durumlarda annenize babanıza bitti artık o şeyler yani. Bu kadar yapışık ve bağımlı yaşamaya gerek yok.
Aşkım geçen gün arkadaş grubunda konuşuyorduk. Diyelim ki evlenecek ama bir bakıyor ki işte ya da flört ediyor, evliliğe doğru gidiyor. Çocuk işte otuz beş yaşında ama hala annesinin babasının evinde. Bu bir gösterge mi?
Tehlikeli bir şey bu. Yani yok tabii anne baba onu bağımlı etmiş kendine. Çocuk şey yapamıyor.
Dış dünyanın için tehlikeli, ayrışamıyor oradan. Ömrü mesela o evlensin, karısını da o evin içine daha çok almaya başlayacak. Yani bu şudur. Anne ya da baba flörtü bırakmamış, sevgili yapmış kendine. Bu zaten mutsuz anne baba ilişkilerinde olur. Hmm. Anne baba sağlıklı bir ilişkisi olsa evladı birey olarak yetiştirir ve özgürleştirir. Ama izin vermiyorsa kendi ilişkilerinde bir problem var demektir. Bu yaş çok şey, yani yirmi yaşından sonra artık bireysiniz ya. Kararlarınızı kendiniz vereceksiniz. Bunu öğrenmek zorundasınız artık. Bunu yeni nesil gö- gösteriyor ama. Bak Z kuşağı böyle.
Evet, Z kuşağı farklı. Evet.
Aynen. Biraz orayı okumak lazım diye düşünüyorum Z kuşağını.
Şimdi reklama gideceğiz ama arkadaşlar çok kısa onun tarzını getirsek ekrana zaten yeter. <laughs> Ee, Murat Dalkılıç da evliliğini iki bin on yedi yılında bitirdi. Boşandıktan sonra bambaşka bir Merve olarak karşımıza çıkmaya başladı. Tarzı değişti, paylaşımları değişti. Önceki günde bir alışveriş merkezinde <laughs> böyle görüntülendi. Ee, Kelebek'ten Hande Can da onun tarzını şöyle değerlendirmiş. Merve Boluğur ne kadar absürt olabilirim denemesi yapıyor bence. Uzun zamandır eski Merve'ye hasretiz. Birazdan <laughs> Kafkas dansına başlayacakmış gibi gözüken son derece anlamsız bir kıyafette göstermesinin başka bir başka hiçbir açıklaması olduğunu düşünmüyorum. Mesela üzerinde ceket olmasaydı veya giydiği ceket o şekilde bağlanmasaydı belki de bu kadar göze batmayacaktı. Stilini anlamaya çalışıyorum. Yok, kesinlikle bulamıyorum.
Hiç eski Merve'yi özlediğimiz yok magazinciler olarak.
Bayıldım, bayıldım.
Çünkü neden? Eski Merve düz, sıkıcıydı.
Çok dümdüz.
Şimdiki Merve iki günde bir renk sunuyor.
Çok renkli.
Böyle güldürüyor, eğlendiriyor.
Doğru.
Bırakın birçoğu böyle olsun ya.
Aynen.
Niye herkes aynı
O hoşuna eğlenirse
Aynen.
çizgiye çekiyoruz?
aynen. Bir de kafa karışıklığını yansıtıyor. Güzel.